Döner tek bir yana, dolsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tek.
on dört Mart Tıp Bayramı AKDENİZ Üniversitesi'nde büyük bir coşkuyla kutlandı. Etkinlik geleneksel tavuk pilav yemeğiyle başladı, çeşitli konserlerle devam etti. Özellikle pandemi sürecinde tüm dünya hekimlerin önemini bir kez daha anladı. on dört Mart Tıp Bayramı'nda AKDENİZ Üniversitesi hekimlere ne kadar değerli olduklarını eğlenceli bir kutlamayla gösterdi.
Dünyanın en güzel mesleği. Her zaman lazım olacak. Meslek demeye bile dilim var mı? Yok. Çünkü farklı bir şey. İnsanlık var oldukça bize bu kutsal görev devam edecek. Genç arkadaşlarla beraberiz. Onların da morallerini güzel gördüm. Beklediğimden çok daha ileride, mutlulardı. Çok mutlu oldum. İnşallah hep hayatları boyunca böyle mutlu olsunlar.
Türkiye tarihinde hekimlerin öneminin ayrı bir yeri var.
Tıp Bayramı'nın bizim için, ülkemiz için çok önemli bir anlamı var. Hem Kurtuluş Savaşı döneminde tıbbiyeli öğrencilerin çok ciddi katkısı var. Kurtuluş Savaşı'nda önemli katkı sağladı tıbbiyeliler ve bundan sonra da hep öncülük ettiler birçok alanda. Ben şimdi tıp fakültesi öğrencilerimizin bu mesleği seçtikleri için öncelikle onları kutluyorum. Çok kutsal bir meslek, hiçbir zaman ölmeyecek bir meslek. Yaşamımız boyunca var olan bir meslek ve bundan sonra da var olacak bir meslek. Hepsine meslek hayatlarında başarılar diliyorum. Kendileriyle gurur duysunlar.
Çok önemli bir gün. Yani doktorlarımıza o kadar çok şey borçluyuz ki. Hayatımızın her alanında doktorlar var. Bugün tıp fakültesi öğrencileri işte birinci sınıftan son sınıfa kadar, internüne kadar burada bir araya geldiler. Çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir havada güzel bir kaynaşma gerçekleşiyor.
Tıp fakültesi öğrencileri seçtikleri mesleğin kutsallığının bilincinde.
Hepimizin evet, tıp bayramı kutlu olsun. Biz henüz öğrenmekte olan eğitim sürecinde olan tıp öğrencileri olarak bize öğreten hocalarımızın, profesörlerimizin, doktora asistanlarımızın bize öğrettiği şeylerin ve bu mesleğin kutsallığını farkına varmayı kendimiz için gerçekten çok önemli buluyoruz.
Çok coşkuluyuz. Ayrıca e, Tıp Bayramı'na on dört Mart'ın tarihi Mektebi Tıbbiye Şahane'nin kuruluş yıl dönümüne dayanıyor ve e, on dört Mart'ta işgalci kuvvetleri e, püskürterek biz direnişimizi sergiledik tıbbiyeliler olarak ve biz o mirası alarak e, ileriki nesillere ve hekim adayları olarak her zaman e, bugünü kutlayacağımızı belirtmek isteriz ve e, direnişimizi her zaman her yerde özgür bir şekilde dile getireceğiz.
Tıp öğrencileri insanların hayatlarına dokunacakları için hem heyecanlı hem de gururlu.
Öncelikle insan hayatına dokunduğumuz, insanlığa faydalı olduğumuz bir bölüm içinde olmaktan ben mutluluk duyuyorum.
Gerçekten çok gurur verici. Yani sadece size özel bir günün olması ve bu gerçekten bana göre kutsal bir meslek.
Tıp Fakültesinin bahçesinde gerçekleşen etkinlik festival havasında geçti. Tıp Bayramı için hazırlanan etkinliklerden biri de konser oldu. Geleceğin hekimleri bayramlarını coşkuyla kutladı.
Gayet güzel bir etkinlik oldu. Üniversitemizin de desteğiyle birlikte her şeye rağmen bu tıp bayramımızı kutlamış olduk. Ee, eğlenceli, güzel, hem e, tavuk pilav verildi, karnımız doydu, hem ardından eğlencelerle birlikte çok güzel bir konser niteliğinde e, güzel bir eğlence oldu.
Tıp Bayramı'nda farklı fakültelerden öğrenciler de hekim adaylarını yalnız bırakmadı.